Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili altıncı sınıflar, matematik sınavlarınızı anlattık. Onları bomba gibi topladık, konularımızı öğrendik. Şimdi sıra geldi Türkçe sınavına. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Türkçe dersinin ikinci dönem birinci örnek yazılı ama ortak sınav sorularını çözeceğiz. Arkadaşlar bomba gibi bir video bizleri bekliyor. Harika bir şekilde ne yapacağız? Konularımızı detaylı tek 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 çalışacağız ve hepimiz ortak sınavlardan yüz alacağız. Bazı öğrencilerimiz birazcık korkuyor. Hemen mottomuzu hatırlayalım. Sınav tarzı da hissede, yüzlük sorular seninle. Bırak olsun ortak sınav, ne fark eder arkadaşlar? Hepimiz Türkçe konularını bomba gibi biliyoruz. Hemen duamızı yapalım. İnşallah herkes Türkçe sınavından yüz alır. Hemen birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili isim tamlamasının çeşidini yanlarındaki boşluklara yazınız demiş. Harika. Davulun sesi uzaktan hoş gelir. Tamlayan ın eki aldı. Tamlanan ı eki. Her ikisi de ek alırsa belirtili isim tamlaması öğretmeniyim. Kesinlikle. Öğretmenin sözleri hepimizi çok etkiledi. Öğretmenin sözler i. Dolayısıyla her ikisi de ek aldığı için bir kez daha belirtili isim tamlaması. Evet, okul bahçesinin duvarı yıkılmış. Okul bahçesi belirtisiz isim tamlaması. Bahçenin duvarı belirtili isim tamlaması. Okul bahçesinin duvarı deyince tamlayanı belirtisiz isim tamlaması olan bir zincirleme isim tamlaması sevgili öğrenciler. Tarhana çorbası, tarhanada ek yok, çorbada ek var. Belirtisiz diyenler cumburlop düştüler çorbaya. Neden? Çorba tarhanadan yapılır çünkü bu bir takısız isim tamlaması diyerek de sorumuzu harika bir şekilde çözdük. Evet, ikinci soruyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ordu, Zeynep, Neşe ve ağaçlar. Yukarıdaki sözcüklerden hem soyut hem de cins isim olanını yazınız. Zeynep soyut mu? Ben Zeynep'i görüyorum. Harika bir Zeynep. Orduyu görüyorum. Bakın karşımda durmuş topluluk ismi bir sıra insan. Ağaçları mis gibi görüyorum. Cins ama somut, soyut değil. Ama neşeyi göremiyorum. Ve hepimizin taşımış, taşımış olduğu, içimizde böyle kelebeklerin uçuştuğu mutluluk dolu o duygunun adı neşe. Dolayısıyla hem soyut hem de cins isim sevgili öğrenciler. Evet, üçüncü soruyla devam ediyoruz kaldığımız yerden.
Aşağıdaki cümlelerde yapılan yazım yanlışlarını bulunuz dedi soru bize. Hiçbir şekilde korkmuyoruz değil mi? Harika bir şekilde soruların üzerine gidiyoruz. Buraya Kemal Bey'in yardımıyla ulaştık. Dırınt. Neden? Ünvan sıfatları büyük harfle yazılır değil mi? Kemal Bey. Dolayısıyla ne yapacaktı? Doğrusu Kemal Bey olacaktı. Hemen devamında mülteciler Doğu Avrupa'dan yola çıkmış. Madem Avrupa özel isim üstten kesme işaretiyle ayrılıyor da Avrupa'nın doğusu niçin büyük harfle yazılmıyor? Doğrusu Doğu Avrupa olacaktı. Devam. Yarışmayı üç hem nokta hem üncü. Aman Allah'ım bu nasıl bir katliam değil mi? üç üncü bitiren sporcu tabii ki de gözyaşlarını tutamaz. Ben bu hatayı nasıl yaptım diyecek çünkü. Hemen düzeltelim. Ya böyle yazacağız ya da üç olduğu için üncü yazacağız arkadaşlar yanına. Birinden biri hatayı bulduk. Dördüncü soruyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gemiler geçer rüyalarımda. Allı pullu gemiler damların üzerinden. Ben zavallı, ben yıllardır denize hasret. Şiir okuyunca şöyle bir duygusallaştık değil mi arkadaşlar? Hemen böyle ortamın havası değişti. Şiirde hakim olan duygu ben yıllardır denize hasret diye şair bize son mısrada ipucu verdi. Deniz özlemi, deniz hasreti diyelim arkadaşlar. Bu ne yapmış? Şairimiz denizi özlemiş. Hepimiz denizi çok seviyoruz. Soralım mı ya? Hadi bakalım sorayım. Deniz mi orman mı? Evet. Hangisini seviyorsunuz? Deniz mi orman mı? Görelim bakalım mavi severlerle yeşil severler yorumlarda şöyle e, sevdiklerini ifade etsinler bizlere. Beşinci soruyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şiirin kafiye çeşidini sordu soru bize. Harika bir şekilde çözeceğiz şimdi. Bir ses yarım, iki ses tam, iki sesten fazlası, üç ve fazlası zengin uyak, unutmayın. Hemen başlayalım. Ertesi gün başladı gün doğmadan yolculuk. Soğuk bir Mart sabahı buz tutuyor her soluk. Dolayısıyla yolculuk ve soluk kafiyeli iki sözcük olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yolculuk, soluk. Bir önceki sese bakıyorum. O sesi, U sesi. Burada değil arkadaşlar. Luk luk. Dolayısıyla iki sesten fazlası zengin kafiye ya da zengin uyak diyebiliriz. Harika. Altıncı soruyla devam edelim. bir ve iki numaralı sözcükler birbiriyle karşıt anlamlı olacak. Hmm. iki ve üç numaralı sözcükler de birbirleriyle anlamdaş olacak. Yukarıdaki kurala uygun olacak şekilde bir, iki, üç numaralı sözcükleri yazınız. Çok güzel bir soru oldu. Bizden düşünmemizi istiyor. bir ve iki numaralı sözcükler zıt anlamlı olacak. Karşıt demek zıt demek. Yani mesela ne olsun?
Ne olsun, ne olsun, zıt. Savaş ve barış olsun arkadaşlar. Evet, Tolstoy'un bir kitabından da geldi aklıma. Savaş ve barış olsun. Bunlar zıt anlamlı. iki ve üç numaralı sözcükler de birbirleriyle anlamdaş olacak. Yani eş anlamlı olacak. O zaman barış sözcüğünün eş anlamlısını hemen düşünelim. Atatürk ne demiş? Yurtta barış, dünyada barış. Yurtta sulh, cihanda sulh. Yani savaş, barış zıt anlamlı, barış ve sulh eş anlamlı diyerek altıncı soruyu harika bir şekilde çözdük. Bence çok iyi bir soru oldu. Umarım açıklayıcı olmuştur. Evet, yedinci soruyla devam ediyoruz kaldığımız yerden. Aşağıdaki sözcüklerden türemiş olanları yuvarlar içine almayın da arkadaşlar. Hep beraber onları <laughs> yuvarlak içine alalım. Tamam. Evet, elmas. Elmadan mı türemiş? Elmanın elmasla bir anlam ilişkisi var mı? Hayır, yok. O zaman bu türemiş değil. Per, perde. Perin perdeyle hmm, perin bir anlamı var mı? Yok. Görmekten görüş olur mu? Görmekten görüş olur. Evet, sen türemişsin. Devden devlet olur mu? Devin devletle bir anlam ilişkisi var mı? Hayır, yok. O zaman sadece bir tane türemiş var. Yapacak bir şey yok. Diğer sözcükle devam ediyoruz. Daha doğrusu diğer soruyla. Aşağıdaki ifadelerden hangisi bir karşılaştırma cümlesidir? Seni görmek için yola koyuldum. Yani ben burada amacımı dile getirmiş oldum. Gitti. Dönme dolap çarpışan araba kadar eğlenceli değil. Yani dönme dolapla çarpışan arabanın eğlenceli olma durumlarını karşılaştırdım. Cevap bu olabilir. Yağmura yakalandığı için sırılsıklam olmuş. Neden ıslanmış? Çünkü yağmura yakalanmış. Neden sonuç cümlesi görüyorum burada. Bu da değil. Bulaşıklar dağ gibi yığılmıştı. Gerçekten dağ gibiyse onları yıkamak mümkün değil. Demek ki ben burada bir abartma cümlesi görmüş oluyorum. O zaman seni de eledim. Cevabım B seçeneği diyerek sekizinci soruyu da harika bir şekilde çözüyorum. Evet, nasıl gidiyor arkadaşlar? Var mı sıkıntımız? Anlamadığımız noktalar var mı? Lütfen yorumlara yazın. Sizlerin başarısı bizlerin en büyük motivasyon kaynağı. Her birinize tek tek dokunmak, tek tek yardımcı olabilmeyi gerçekten çok istiyoruz. Zaten bu amaçla, bu uğurda yola çıkmıştık. Bugün hepimiz üç yüz binden fazla bir ailenin birer ferdiyiz. Hepinize ayrı ayrı teşekkürler. Gerçekten çok mutlu oluyorum. Ben de sizlerle buluştuğumda çoğu zaman da çok heyecanlanıyorum. Lütfen heyecanım sırasında yapmış olduğum hataları görmezden geliniz. Dokuzuncu soruyla kaldığımız yerden devam edelim. Hangi cümledeki altı çizili sözcük mecaz anlamda, yani kendi anlamının dışında bazen biraz abartılı ve farklı bir anlamda kullanılacak? Matematik dersinde açılar konusuna geçtik. Açı deyince aklıma gerçekten de geometri ya da matematik geliyor. Dolayısıyla burada bir terim anlam söz konusu. Terim anlamda bir gerçek anlamdır bu arada. Bunu eledik. Domateslerin çok sert olması, dokununca böyle elime sertlik gelmesi anlamında. Demek ki burada da bir gerçek anlam söz konusu. Kış ayları buralarda çok soğuk geçer ki hepimiz üşürüz. Demek ki burada da bir gerçek anlam söz konusu. Abartılı ya da farklı bir anlam göremedik. Sözlükteki ilk anlamlar gerçek anlamlar zaten.
Etrafta keskin bir koku vardı. Peki bu keskin koku burnumuzu kesiyor muydu? Hayır. O kadar sert ve net bir şekilde anlaşılıyordu ki koku girer girmez herkes o kokuyu aldı. Keskinden kastı burada çok net olması, anlaşılabilir, algılanabilir. Hemen burnumuzu çok rahat bir şekilde e, re, e, rahatsız edebilecek derecede belki de e, ne yapabilmesi, solumasına yardımcı olacak bir ifade, keskin anlamı. Dolayısıyla burada kendi anlamının dışında kesici olan anlamında değil de kesici olan değil yani o kadar net bir şekilde anlaşılan. Dolayısıyla buradaki anlam mecaz. O zaman cevabımız D seçeneği. Dokuzuncu soruyu tamamladık. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili kelime sıfattır? Arkadaşlar sıfatlar isimlerin önüne gelerek, isimlerin önüne gelerek onların rengini, durumunu, biçimini, sayısını, sırasını e, ne yapan, niteleyen kelimelerdir. Dolayısıyla adların önüne geldikleri için kendilerine ön ad da denebilir. Burayı unutmayın. Ceketimi sana vermek istiyorum. Yanında bir isim yok ve sen bir kişinin yerine kullanılmış. Demek ki burada bir kişi zamiri var arkadaşlar. Eledim. Yapılanları kimse kabullenmedi. Kimsenin yanında bir isim göremedik. Kimse insanlar yani e, çocuklar kabullenmedi, öğrenciler kabullenmedi, Ayşeler kabullenmedi şeklinde. Yine ne yapmış oldu? Belgisiz şekilde nitelemiş olduğu insanların yerini. Bu da bir zamir arkadaşlar. E, ihtiyar adam duydukları karşısında şaşkındı. Adam isim, nasıl adam sorusunu soruyorum şimdi. Nasıl sorusunun cevabı niteleme sıfatını verecek bana ki ihtiyar burada niteleme sıfatı. Hemen şuraya sıfat yazalım. Cevap C seçeneği olabilir. Öğretmenlerin bazısı. Bazı öğretmenler deseydi, bakın hemen buraya alalım. Bazı öğretmenler deseydi o zaman öğretmen isim olduğu için ismin önüne gelerek onu nitelemiş olacaktı ve sıfat olacaktı. Ama öğretmenlerin bazısı dedi. Dolayısıyla ne yapmış oldu? Akabinde getirmiş oldu ve ek aldı. Unutmayın sıfatlar ek almaz. Bu bir zamirdir arkadaşlar. Dolayısıyla D'yi eledik. Cevabımız C seçeneği. onuncu soruyu da tamamlamış olduk. Evet. on birinci soruyla devam ediyoruz. Neden on soru ya da on beş soru değil? Çünkü sizler için bonus sorular hazırladık. Yaklaşık on beş on altı tane sorumuz olacak ama merak etmeyin, çok kolay bir şekilde tamamını çözeceğiz. Aşağıdaki deyimlerden hangisinin yanındaki anlamı yanlış verilmiştir diye soruyor soru bize. Sayfamı şöyle bir hemen düzeltivereyim hızlıca. Gözü pek. Gözü pek, acıma hissi olmayan merhametsiz demek mi? Bu bir dursun. Elinden tuttum, yani ona yardım ettim. Ne yaptı mesela? Ben çocuktum. Ee, işte çok zor şartlar altında büyüyordum. Ee, işte o amca benim elimden tuttu ve bana yardım etti. Benim eğitim almamı sağladı. Bu doğru. Gözden düşmek, e, yapmış olduğu bu hata sonucu hepimizin gözünden düştü. Yani hepimiz için değerini, önemini, saygınlığını kaybetti. Karnım o kadar zil çalıyor ki, neden? Çünkü ben çok açım, değil mi? Doğru. Açlıktan karnım zil çalıyor deriz zaten çoğumuz. Gözü pek demek arkadaşlar korkusuz, cesur demektir. Ama merhametsiz demek değildir arkadaşlar.
Dolayısıyla burada vermiş olduğu anlam yanlış. on birinci soruyu tamamladık. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde topluluk adı yoktur dedi. Az önce ordu sorusu. Hani bir cümlede ordu örneğini topluluk adına örnek vermiştik. Bakalım burada hangisi olacak? Topluluk adı. Tüm sınıf. Harika. Pikniğe gittik. Topluluk adını hemen bulduk. Kalabalık yani. Ne demek topluluk adı? Ee, larler çoğul eki olmadığı halde anlamda çoğulluk olan demektir. Deste, düzine gibi, buket gibi mesela. Mesela ekip gibi yine aynı şekilde. Bizim ekip yani birden fazla kişi bu işin üstesinden gelir. Arkadaşlarla, arkadaşlarlar çoğul eki, topluluk adı yok burada. Eski öğretmenimizi ziyarete gittik. Burada tekil isim var. Yangında bütün orman yani bir sürü ağacın bir arada olmuş olduğu bir topluluk. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği, çünkü yoktur diyordu. on ikinci soruyu da böylelikle tamamlamış olduk. Evet, gördüğünüz gibi sınav tarzları değişsin, sorular değişsin, soru sayısı dahi değişsin. Hepiniz rahatlıkla ne yapabiliyorsunuz? Soruların çözümünü kolaylıkla tamamlayabiliyorsunuz. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi kök halindedir diye sordu soru bize. Hemen bakalım. Gece, geç, geç, g, gece bir dursun. Sondan sonsuz olur ama ve bir anlam ilişkisi var. Dolayısıyla türemiş. Yoldan yolcu olur. Yol yürünen, yolcu o yolu yürüyen. Seyretmekten seyir olur. Seyirden de seyirlik olur. İki kere türemiş arkadaşlar. Ama G'den gece ya da gecden gece olmaz. <coughs> Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. Evet. Ağır adımlarla kahveye girdi Hasan. Olanları düşündü bir süre. Otursam mı, oturmasam mı? Bir tereddüt geçirdi. Sonra oturdu bir köşeye isteksiz. Babadan kalma tütün tabakasını çıkardı. Kalınca bir sigara sardı. Öyle dalmıştı ki masasına konan çay bardağının sesi dikkatini çekmemişti. Parçadaki boşluklara düşüncenin akışına göre gelmesi gerekenleri yazmamızı istemiş. Birazcık görselli bir soru. O halde ağır adımlarla kahveye girdi Hasan. Olanları düşündü bir süre. Otursam mı oturmasam mı diye bir tereddüt geçirdi. Sonra oturdu bir köşeye isteksiz, babadan kalma tütün tabakasını çıkardı. Kalınca bir sigara sardı. Öyle dalmıştı ki masasına konan çay bardağının sesi bile dikkatini çekmemişti. Her ikisini de doldurduk diye bile diyerek de on dördüncü soruyu tamamladık. on üçüncü soruyu da yapmıştık. Son iki sorumuzda sizlerden artık yavaş yavaş müsaade isteyeceğiz sevgili altıncı sınıflar. Evet, on beşinci soru diyor ki: aşağıdaki atasözlerinden hangisinde altı çizili kelime yapım eki almamıştır? Hemen başlayalım. Aç ayı, aydan ayı, ay ay, Hmm, otuz günlük süre onun ayıyla bir anlam ilişkisi var mı acaba? Bir dursun bakalım. Keskin. Kesmekten kesgin olacaktı. Keskin olmuş arkadaşlar. Evet, burada yapım eki var. Davacın kadı olursa yardımcın Allah olsun demiş arkadaşlar. Hemen ne yapacağız? Yardım, yardımdan yardımcı değil mi? Yardımdan, yardımdan, yardımcı, yardımcın. Yani burada da yapım eki var. Fakirlik ayıp değil. Fakirden, fakir bir kişi, fakirlik bir durum. Dolayısıyla burada da yapım eki var ama ayı ay kelimesiyle kelime an ilişkisi olmadığı için yapım eki almamış. Son sorumuz güzel bir şiir. İkili, hemen ikilik gelmiş bir beyit var karşımızda. Hemen başlayalım. Bu cümlede virgül aşağıdaki işlevlerinden hangisiyle kullanılmıştır diye sordu. Virgülün işlevine bakacağız. Akşam, yine akşam, yine akşam. Hmm, bir daha akşam, yine akşam, yine akşam. Göllerde bu dem bir kamış olsam. O halde ben burada akşamı arka arkaya tekrar ettim. Bir dursun. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için deseydi birer tane en azından yüklem olması gerekirdi. Gitti. Akşam yine akşam yine akşam, bunlar birer cümle değil. Anlama güç kazandırmak için tekrarlanan kelimeler arasında konur. Çok büyük bir ihtimalle cevap bu. Hitap için kullanılan kelimelerden sonra konur. Kimseye hitap etmedik. Sevgili anneciğim, değerli babacığım demedik. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime kelime gruplarının arasında pazardan domates, salatalık, biber şeklinde kullanmış olsaydım bu görevde kullanmış olacaktım. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği dedik. on altıncı soruyu da çözdük ve tekrarlama niyetiyle virgülün anlamı kuvvetlendirdiğini bir kez daha sizlere hatırlatarak bugünlük bizlere ayrılan sürenin de sonuna gelmiş oluyoruz. Merhabalar, sevgiler, selamlar. Ahmet Taner Kışlalı Ortaokulu öğrencileri. Bir de buradan Zübeyde Hanım Ortaokulu öğrencilerine kocaman sevgilerimizi iletelim. Hepinize sınavlarınızda başarılar dileyelim arkadaşlar. Lütfen videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.